Zat-ı hatunlar. Biliyorsunuz ki toplumumuz hep cenabet geziyor. Hep cenabet geziyor. Bilhassa siz çok cenabet geziyorsunuz. En ufak bir şeyde yıkanmanız gerekiyor. Az önce bahsettiğim gibi, çeşitli zinalardan bahsettiğim gibi, göz zinası, koku alma zinası, dokunma zinası, dil atma zinası, tat alma zinası, bu çeşitli zinalar sonucunda en ufak bir şeyde yıkamanız gerekiyor. Yoksa Allah indinde şer'i hükümler kanunlarının 4. fıkrasına göre durumunuz iyi gözükmemektedir. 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 Düzeltiyorum, gözükmemektedir. En ufak bir şeyde yıkanmanız gerekiyor. Sayın hocam, biz köyde eşek süreruk. Eşeğin o semerin kaşı. Diyor öyle oraya da ıslanıyor öyle orası. Yıkamak gerekiyor mu? Tabii ülmühüm. Tabii ülmühüm. Ha eşeğin semerin kaşı, ha sükümün başı. Elbette ki yıkanacaksın ya. En ufak bir şeyde, en ufak bir şekilde yıkanmanız gerekiyor ya. Çünkü sen eşeğin semerin kaşı diyorsun. O kaşı ben de bilirim. O kaşta bizlere de bir şey olurdu çocukluğumuzda onlar eşeğe bindiğimiz zaman. Çünkü sizin bizde çıkıntı vardır. Çıkıntı olduğundan bizim vücuttan uzak olan uzuv organımızı orada ezeriz, bir şeyler yapmaya çalışırdık küçükken. Bir zat-ı hatun kişi kimse olarak sana soruyorum. Sende bir girinti var. Bizde çıkıntı, sende girinti var kurban olursa. Girintiye eğer o eşeğin semerin kaşı. Çünkü o kaş bizim çıkıntıya benzer. Eğer o malum olduğu yerin kenarlarında öyle onu sen ezmeye kalkışırsan, hemenül anında en yakın bir derede ve ırmakta, çayda, nehirde, denizde olmak üzere yıkanmanız gerekiyor. Bir köse suyundan iplik kadar akan bir suda bile yıkanmanız gerekiyor. Eğer yıkanmaz isenin mühibüldü. Eğer yıkanmaz isenin mühib deyip, oradan üstten aşağı bir zatı erdir kişi kimse sizi yakalarsa yıkanmadan, zaten sizin vücudunuz boğuk oluyor, boğulmuş, ter kokusu oluyor. Bu bellidir. Efendim bunu zatı erdir kişi kimseler hisseder. Efendim onu hissettiği anda hemenül anında ül dayabül şehab eder sizlere. Onun için ikinci bir zinada baş bulunmadan bu zinanın üzerinden, o eşeğin semerin kaşında üzerindeki zinadan erken bir vaziyette başınıza bir hal geçmeden, efendim girintinize bir vücuttan uzak olan bir çıkıntı malum olmadan bunu Allah'ın izniyle kurtarırsınız. Buna dikkat ediniz.